Servis minibüsü montajımız. Montajı yaparken hiçbir yerde delme biçme yapmayız. Sadece hava filtresinin emişine hidrojen çıkışını bağlarız. Bir elektronik kontrol ünitemiz var. Bir hidrojen bidonumuz, bir oksijen bidonumuz birbirine paralel. Su buradan eklenir. Oksijen buradan doğaya salınır. Hidrojen de buradan hava filtresinin emişine gönderilir. Tam yanma, güç artışı, sıfır emisyon ve tasarruf.